Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte yine Clash Royale'deyiz ve kupa kasmaya devam edeceğiz. Bu videoda istediğim şey sıralamada daha da ilerlemek. altı bin iki yüz kupa seviyesine çıkmak istiyorum şu anki videoda üç maç atıp hemen savaşa tıklıyorum. Yukarıda da sandıklar vardı. Sandıkları açsaydım ücretsiz olarak iyi olabilirdi. Keşke videoya başlamadan önce açsaydım ama bu maçtan sonra açabiliriz. Bu maçtan önce üç kere kazanmıştım bu arada. İnşallah yenilmeyiz. Şöyle tomrukla bir de tomruk atayım buraya. Mega Minyon. O mini Pekka'yı alır. O mini Pekka iş bitti dostum. Mac Human gelmiş bu arada karşımıza. Bir tane izleyici girdi. Ee, şöyle yapalım. Gece yıldızını koyayım. Daha sonrasında golemi şuraya koyayım. O köprüden geçer mi diye tam bilemiyorum. O şey köprüden geçmesini istiyorum. Ee, Elektro ejderhanın. Şu an geçemedi. Şu an geçmeye çalışıyor. Geçecek mi? Aynen. Şu an geçti. Şöyle bir tane de mini Pekka öne koyacağım. E, bir tanesi öldü oradan askerlerin. İkincisi de öldü. Prens aldık. Oradan Mama'yı da alıyoruz. Çarpmayı hazırda tutalım. Mini Pekka'ya vurmaya başladığı anda çarpmayı atabiliriz. Ki yanlış, Mini Pekka'ya vurmuyormuş. Hadi be. Orada yarasaya vurdu. Sonradan tekrar golemi de vurmaya başladı. Fakat ben onu tam olarak göresiye kadar derken gitti. Yani çarpmayı kullandım ve Mini Pekka'ya vurdurmaya başladık. Daha sonra da Mega Knight attı. Zaten iş bitti orada. bin sekiz yüze kadar indirmişiz en azından. E, kulesine güzel. Bu maçı alacağımızı ümit ediyorum. Şöyle bir yine tomruk falan atalım buraya. Ya yavru ejderha. Dondurma falan aslında zaten vuracak da dondurma falan yok sanırım. Güzel. Ee, şöyle yapalım. Hemen kaçmadan şöyle bir alev topu. Kuleye de vurmuş olalım. En azından iksirimiz bayağı azaldı ama iksir farklarımız. Benden önde adam rakip. Her neyse. Rotaland klanındaymış. Rotaland. Bu arada klanıma gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmında var klan şeyimiz. Klan bilgileri. Linki falan var. Yani bu videonun açıklamasında yoksa bir önceki videonun açıklamasında kesin vardır. Yine arkadan şey geliyor. Ee, golemin arkadan koydum bu arada. Arkadan onun şeyi geliyor. Neye geliyor? <laughs> Adını unuttum. Elektro ejderhası geliyor. Şöyle bir de hayır hayır vurma kuleye. Kuleye vurma be. Adam ya, kuleye vurma be. Deli ya, deli deli. Bunlar deli. Şöyle bir tane mini Pekka buraya koyalım. Adam ben yeneceğim gözüyle bakarken ne oldu bir anda? Adam ben kesinlikle yenerim diye düşünüyordum. Bir anda karma karışık oldu her taraf. yedi yüze kadar indirdi bir, bir anda canımı. Şöyle bir gece yıldızı buraya koyalım. Bir tane mini Pekka e, Mega Minyon buraya. O kuleye vurmasın. Şöyle bir tane de şundan şöyle. Güzel.
Şu an en azından bir tık iyiyiz gibi. Aynen. Şu an iyiyiz galiba. Şöyle golem. Şöyle de şundan. Yavru ejderha da şöyle. Hadi vur artık mini Pekka ya. Vur bugün be. Hadi Mega Minyon'da destek. üç yüz canı kalmış bu arada bizim şeyin. Yıl, tek yıldırım attım bitiyor sanırım. Bilmiyorum, dur. Hemen alev topu falan filan. Atayım hemen. Mini Pekka da atayım hemen. Hayır. Hayır şimdi değil. Şimdi değil Mini Pekka. Ve döndü yıldırımı. Yıldırım döndü bu arada. Ona bir tane. Şöyle çarpma. Şöyle şundan. Yıldırım atacak. Atamadan yıldırımı aldık. Ama iksir dolmuş olması gerekmiyor muydu o ana kadar? Videodan sonra bakacağım oraya nasıl bir durum izlenmiş. Ya da yıldırım vurmuyor muydu o kadar? üç yüz falan. Ona bakacağım birazdan. Videodan sonra. Hemen yukarıdaki şu ödülleri açalım. Ha şurada gelmiş. yirmi beş tane joker kart Ender için gelmiş. Şuradan da şurada ödüllerimiz var ücretsiz olarak. Bir tane sandık açma anahtarı. Altın geliyor ücretsiz sandıktan. Taş geliyor. İyileştirici ruh. Bir tane efsanevi patlatır mısın üçünden, üçün birinden. En az, en az bir tane. İkincisini açıyoruz. üç tane kalmıştı. Taş yine dört. Taş sayısı artmaya giderek başladı. Bir, bir sonrakinde beş verirse artarak gidiyor, güzel. Şöyle bir tane daha var. Şöyle altını açıyoruz. Ee, taş, joker kart, yarasalar, barbar birliği. Bu arada bu video için bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ee, renderla alakalı. Yani YouTube'da kodekler var arkadaşlar. Bir A V C bir, bir de V P sıfır dokuz kodeği var. Onlar V P sıfır dokuza çevirmeye çalışacağım videoyu. iki K olarak renderlamaya çalışacağım. Ve yüklemeye çalışacağım YouTube'a. Yapabilirsem. Ee, normal öyle yükleyince V P dokuz kodekini verecek sanırım YouTube. O, ve daha fazla izleyiciye ulaşmış olacağız sanırım. Böylelikle. Hadi sadece Mega Minyon durdururum orayı. Bir bakalım. Durdursa da durdurmasa da tek onu atacağız şu an. Başka hiçbir şey yapamıyoruz. Arkada da birikti goblinler. Mızraklı goblinler. Şöyle bir yavru ejderha atacağız mecbur. Çarpma hazırda tutuyorum ama hadi be, çek çek kendine. Kendine çekti orada balıkçı. Ana kulesine vuruyoruz. Sağdan sağ kulesine vuracağız. Fakat az vuracağız oraya. Şu an bir balıkçı var. Balıkçıya tomruk atabiliriz. Ee, daha sonra şu balıkçıya tomruk atayım. Arkadan gelen bir tane ruhu da ölmüş olsun. Alev ruhu golemin en arkadan koyacağım. Sağ mı sol mu? Sağ koydum. Şu an elinde şey döndü zaten. Neydi onun adı? Kraliyet devi döndü. Gece cadısını koydum arkadan. Golemin arkasına.
Yarasalarının iş bekliyoruz şu anlık. Çalışırsa yarasaları. Şu an sesim az geliyordur. Biraz yüksek konuşalım. Ee, şu, aynen şu an çok iyi oldu. Hop. Bir tane daha tükür, bir tane daha tükür be. Aynen çok iyi. Çarpmayı tam yerinde kullandık arkadaşlar. Çok iyi oldu. Şöyle sağ kulesini almamız lazım. Al, aynen o askerler oraya alır. Oradaki birimler de ölür. İnşallah. İnşallah. Hadi haydi haydi haydi. Aynen orayı çok iksir harcadı. Çok iksir harcadı. Ölmezse zaten orası şey atabilir. Tomruk atabiliriz. Fakat gerek kalmadı. Şu an şeyini bekliyorum. Nerede, e, köprüden şeyi bekliyorum. Kraliyet devini atacak. Ne zaman atacak? At, attı güzel. Golem atmamı bekliyordu arkadaşlar ama atmadım. Bekledim onu. Arkasına minyon sürüsünü atarsa alev topunu yapıştırabiliriz. Golemi arkadan koyuyorum. Şu an heyecanlanmaya başladım. Ayus geldi. Ayus. Şu an ikinci maçımızı kazanmak üzereyiz. Ee, üzereyiz derken yanlış olmasın. Pardon. Şu an iki... Oh, oh, wow. Şu an şeye dönersek sıkıntı ortadan koymaz inşallah Cro'yu. Cro'yu koymasın ortadan. Aynen koymadı. Oradan yavaş lan dur. Aynen şuradan güçlü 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 gidiyoruz. Şu an hızlıyız, güçlüyüz. Şöyle gece cadısı bir iskeletlere var. İskelet atacak, attı. Pek işe yaramadı. Şu an bir tomruk. Şöyle çarpma hazırda duruyor ve o, o uzatmaya girmemişiz ki. Ben uzatmadayız sanıyordum arkadaşlar. Şöyle bir belki şey, kraliyet devi altı saniye içerisinde alamazsa çok güzel olur. Çarpma alev topu bir şey atmadı. Ha, zaten ana kuleyi de aldık, çok güzel. Şu an takip edemedim oyunu bir an ya. İyi oyundu, bol şans. Ayus klanıma gelmeyi unutma. <laughs> Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar bu arada. Ve diğer maça hemen tıklayalım. altı bin yüz yüz seksene altı bin yüz seksen çıktık. Bir iki yüz diyelim. Herhalde ilk kaça girmişiz bakalım. İlk dört yüzün altında olduğumuzu inanıyorum. Evet tabi bu maçı kazanırsak inşallah kazanacağız. Şu an bir tık bekleme. Allah kahretmesin, yanlış koydum. Şöyle haydi iki kere vuracak gibi. Ay bir kere vurdu, güzel. Ama dört iksir fazla attım. Normalde hiç vuramıyordum. <laughs> Şöyle bir tane alev top atacağım. Zarara giriyorum ya. Bayağı da girdim. Ama o kuleye vuruyorum. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kuleye de vurduk. Oradan elektro büyücüsünü de aldık. Bu bayağı vurduk. Güzel güzel yani. Oradan tomrukla şey üç iksir attı. Okçularını da alacağız. Ve e, elime e, şey dönecek. Mini Pekka'mız dönecek. Mini Pekka'yı elimde tutacağım. İlk, e, şeyi koyduğu anda koyacağım. E, birincisini koyduğu anda ortadan şuraya koyabiliriz. Ama benim iksirim doluyor. Daha önce dolacak sanırım. O yüzden golemi ben ilk arkadan koyacağım. Biraz hasar, hasar alacağız. İşte bak bir tık daha bekletsem. Bir tık daha bir, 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 ya bir. Oraya şu, sadece şunu atayım bari. Mega milyonu, mega, mega dal kavuk her neyse. Bombacı geliyor. Bombacı. Ee, bombacı için havadan bir kart atalım. Şöyle. Yavru ejderha. Oradan mini Pekka üç kere vurur gibi geliyor. iki.
üç. Aynen üç kere vurdu. dördü de vurdum bilmiyorum. Canlarını bayağı azalttık oranın. Ama adam da bayağı vurdu. Hadi bombacı bir tık daha hızlı gelir misin? Gelmezsin tabii. Niye gelesin? Ah be. Mini Pekka'yı koyduk ama birincisi var bu arada. Birincisi için şöyle gece cadısını koyacağız mecbur galiba. Ee, öne birinci yetişiyor iksir olarak şu an. Tomruk atarsan boşuna gidecek gibi ama bir tık daha bekleyelim bakalım. Aynen boşuna gidiyormuş tomruk atsak. Şöyle bir tomruk yine de atacağız. Birinci daha az vurdurmak adına bir kere vursun birinci. Ee, oradaki okçular da az iş yapıyor. Güzel. bin altı yüz canı kadar kalmış kulesinin. Bizim de oğlum inşallah sesi, ses yerine koymamışımdır ya. Amin parmağımı. Video çöp olmasın yemin ederim. Ağlarım şu anda. <laughs> Sinir olurum. Şu an bomba, e, bombacı önden geliyor. Alev topunu yapıştırsak mı? Ben şu an çok iyiyiz. O şeyi geriden atması güzel oldu. Şöyle yavru ejderha falan filan. Allah'ım nasıl bir mantık bu ya. Mantığa bak ya. Haydi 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 haydi. Şu alev topu. Şu an biraz mallık yaptık arkadaşlar. Biz öndeyiz şu an arkadaşlar. Fakat şu an birincisi var. Birincisine vurdurmayacağız. Az önceki hatayı yapmayacağız. Aynen. Yani tomruk atmak zorunda kaldım. Yoksa kuleye vuracaktı. Öyle düşünüyorum. Elinde o da bir şeyleri var. Aynen. Hop şöyle bir çarpma. Eyvah eyvah. Eyvahlar olsun. Şöyle yapalım. Aynen aynen aynen. Sen golem atla. Sen eyvah. Bir tane daha tükür yavru ejderha. Güzel adamsın adamsın. Şöyle binip Pekka. Yıldırımı var. Yıldırım var. Yıldırımı boşaltmak istemedi. Şu an at, şu an atacak. Aynen attı şu anda. Ee, elinde aynen birincisi var. Tomruk. Bir tane vuracak yine. Her gelmesine böyle bir tane vurursa sıçtık. Ee, şöyle alev topu. Bombacı atacak. Şöyle. Bir de bundan. Yıldırım atarsa bunu koyacağım. Atmadı, güzel. Şöyle bir yavru ejderha. Bombacı vurmasın diye. Birinci yetişecek adama. Adam birincisi yetişiyor ve golemi koyuyorum. En önden koyacağım golemi. Az siktir. Oley be. Oğlum niye çarpma attım? Ha, o aldık.
Oh, var ya sonunda çok korktum, var ya sonunda çok aşırı korktum ya. Oradan binince geliyor var ya, köprüden atladı geliyor, içim bir hoş oldu gitti. Ama altı bin iki yüz seviyesine ulaşmayı başardık ve geçtik. Şu an ödülümüz olan beş bin altını da alalım, kupa, kupa ödülümüz. Kupa seviyesine ulaşma ödülümüz. beş bin altın aldık ve altınımız yüz doksan dört bine çıktı. Şöyle liderlik tablosuna gidiyorum. Ben burayı biraz kesebilirim arkadaşlar. Bulduktan sonra yerini açarım. Şu an ilk dört yüzdeyiz diye tahmin ediyorum. Yereldeyiz. Ben yavaş yavaş gidiyorum. Bulduğumda buradayız. Evet arkadaşlar, buldum. üç yüz elli sekize kadar çıkmışız. Ben videodan önce bakmıştım, beş yüz yetmiş beşteydik. yüz, altı bin yüz yirmi kupadaydık. dört yüze kadar ben düşmüşüz dedim. İlk dört yüzdeyiz arkadaşlar. üç yüz elli sekizinci sıradayız. Bu bölümde böylelikle sonuna gelelim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.